Söz Milletin programıyla yeniden karşınızdayız. Ben Adnan Sular. Her gün yepyeni ve güncel konularla hasbihal ediyoruz. Bugünkü konumuz dünden kalan, yani İstanbul Sözleşmesi ile devam edeceğiz. Çünkü biliyorsunuz alınan son bir kararla İstanbul Sözleşmesi kaldırıldı. Tabii ki daha önce de ifade ettiğimiz gibi bazı kesimler, yani o rengarenk olan insanları rahatsız etse de toplumun geneli bu karara olumlu yaklaştı, sevinçle karşıladı. Peki nerede kalmıştık? Dilerseniz kaldığımız yerden devam edelim. Efendim İstanbul Sözleşmesi feshedildi. Bu kararı nasıl değerlendiriyorsunuz?
İstanbul Sözleşmesi aslında uygulaması önemlidir. Yani ister olsa olmasa, olsa da olmasa bu önemli olan uygulamasıdır. Uygulama fazla olmuyor gibi geldi bana. Yani feshetmişse, yani iptal de etmişse de fazla bir fark olmaz. Yani eğer ilkesel, dünyanın ilkesel kabul ettiği yürümemiz lazım. Dünyanın ilkesel yolunda yürümemiz, en iyi demokrasi yürümemiz lazım. Ben kendi görüşüm bu.
Peki sizce bizim aile yapımızla Avrupa'daki bir insanın aile yapısı bir mi?
Ya şimdi şöyle, biz insanları bilinçlendirebiliriz. Bu eşcinsellikmiş, şuymuş, buymuş. Onu biraz daha eğitimde biraz daha bilgilendirebiliriz.
Mesela evli misiniz efendim?
Ben evliyim.
Mesela eşiniz size kafayı taktı. Sonra herhangi bir işkencede bulunmadınız. Ama arasa polis dese ki eşim bana işkence etti veya ne bileyim taciz etti, tecavüz etti. Yani velhasıl sizi ihbar etse, evden 6 ay uzaklaştırsa.
Zaten bu güvensizlik varsa zaten evlilik gitmez. Şöyle söyleyeyim. Yani eğer bir ailede güvensizlik varsa zaten gitmez, yürümez bu. Yani
Ama işte bu bir sopa olarak kadının eline verilmiş bir sopa. Yani kadının eline bu sopayı verdiğin zaman size yöneltiyor.
şimdi şöyle de var. Şimdi erkeğin de Allah yapısında daha güçlü görünüyor. Yani kuvvet olarak her yönden daha güçlüdür. Onun için dünyayı genelde erkek yönetiyor. İktidarlık yerinde erkeklerin olduğu için. Onda da biraz bir artı gücü var. Hani bir dengelemek amacıyla da belki iyi olurdu. Onun için iyi olurdu. Şöyle söyleyeyim, önemli olan uygulamasıdır.
Efendim İstanbul Sözleşmesi feshedildi. Bu konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya bana öyle bir soru sordun ki yani. Bir şey diyemem ben, ne diyeceğim ya.
Çalışmadığınız yerden sordum galiba.
Anlıyorum da ya ne gerekiyorsa onu yaptılar. Benim olacak olanı yaptılar yani. Bilmiyorum ne artık doğru mu yanlış mı onu bilemem ben.
Tabii tepkiler de geliyor. Yani sözleşme çok iyiydi diyenler de var. Kötü olduğunu ifade edenler de var.
Doğrudur, doğrudur.
Sizce kaldırılması iyi oldu mu bu anlamda?
Bence Cumhurbaşkanlığı bileceği daha şey olur yani, uygun olur yani, ne diyeceğini bilemem yani. Onları ne düşündüler, ne için yaptılar bilemem ben.
Ya şimdi düşünün, bir kadın iftira da atabiliyor. Yani dedi ki bana yan baktı, taciz etti, şu oldu bu oldu. Tamamen bu kanun sopasını eline aldığı zaman eşini, ne bileyim herhangi birisini kendinden 6 ay uzaklaştırabiliyor.
Ya o konuda
Bu Türk aile yapısında da biraz problem. Sizce
ya biraz tabii ki biraz gibi ters oldu yani. Yani olmayacak olan bir şeydi yani, kabul edilse daha iyi olacaktı.
tabii. Mesela Avrupa'da bunu uygulayabilirsiniz belki. Çünkü 18 yaşına geldi mi çocuğundan kira alan bir zihniyet var. Onlarda bu normal ama bizim aile yapımıza uymuyor. Sıkıntı orada. Sizce de uyuyor muydu bu sözleşme?
Ya sözleşme kabul edilse daha iyi olurdu.
Şimdi mesela Ankara'da yeni bir sözleşme düzenlemesi var. Yani kendi örf adetlerimize, ananelerimize göre bir sözleşme yapılacak. İnançlarımız çerçevesinde, kadına değer veren bir anlayış çerçevesinde bir sözleşme olacak. Siz bu çalışmayı olumlu buluyor musunuz?
Ya sözleşme tabii ki olumlu olur. Olumlu bir şey yani olsa iyi olur. İnsanlar için, herkes için iyi olur. Ama Cumhurbaşkanı'nın herhalde düşündüğü, bildiği bir şey vardır. Yani bir olmasa zaten bunu uygulamaz. Yani bunu imzalama imkanı tişa bırakmaz, anladın mı olayı? Yani yapar. Çünkü burada bir şey var ki bir çözüm var ki bir şey bunu böyle yaptı. Yoksa Cumhurbaşkanı'nın bunu mümkün değil yapmaması yani, imzalamaması.
Efendim çok teşekkür ederiz.
Bir şey değil.
Hocam İstanbul Sözleşmesi feshedildi. Bu ucube karardan da geri dönülmüş oldu. Siz bir vatandaş olarak neler söylersiniz?
Benim düşünce olarak fikrim şu, ben ona çok sevindim kendi şahsi adıma. Ama milletin düşüncesini bilemem. Ama kendi adıma çok sevindim. Ümmet-i Muhammed adına da çok sevindim. İstanbul Sözleşmesi yerine Medine Sözleşmesi'ni yapsınlar daha iyi bence.
Tabii bunu da işte hepimiz aslında arzu ediyoruz. Çünkü dinimizde, yani özellikle İslam dininde kadına gerçekten insan değeri vermiş ve kadını erkeğe eşit tutmuştur.
Öyle.
Yani tabii bazı kesimler buna tepki gösteriyor haliyle. Bilmiyorlar mı ya da işlerine mi gelmiyor?
Kendini aydın zannedip de cahil olan kesim bence bunlar. Aydınlıkla bir alakaları yok yani. Genelde ekserisi böyle yani ben zekiyim diyor, ben uyanığım diyor ama uyanıklıkla bir alakası yok bence. O tür insanlara da yani yadırgamak gerekmez de yani birazcık kitap okumalarını tavsiye etmemiz lazım.
Tabii bir de şimdi mesela sözleşmeyi kendi ülkesinde uygulamayan bir ülke var. Amerika Birleşik Devletleri. Biden dedi ki biz dedi bizim adımıza kaygı duymuş. Ya kendi ülkesinde böyle bir sözleşme yok. Yani onu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yok olmadığı halde bizden kaygı duyuyor. İşte bu da onun kendi oyunu olduğu için kendi ülkesinde uygulasın. Madem çok güzel bir sözleşme ise orada uygulasın. Niye bize uygulatıyor ki yani? Köle miyiz biz? Değiliz. Ha, biz Müslümanız, Müslüman gibi hükmedilelim. Hükmümüz de İslam olsun, ona göre yaşayalım.
Yani Müslüman gayrimüslimin elindeki yaya ok olmamalı diyorsunuz.
Büyük ihtimal dediğinize katılıyorum.
Aynen o şekilde.
Tabii şimdi değerli izleyiciler, bakın burada hemen bir şey de ifade edelim. Bu süreci biz baştan sona Akit Medya olarak gerçekten takip ettik. Şimdi birçok insan göreceksiniz hem iktidar içerisinde hem dışında. Onlar diyecekler ki işte biz mücadele ettik, bu sözleşmeyi iptal ettirdik. Kusura bakmasınlar. Birçoğu bu sözleşmeyle ilgili güzel güzel güzellemeleri vardı. Şimdi yakında göreceksiniz birçok insan çıkacak ve diyecek ki biz sözleşmeyi kaldırmak için mücadele ettik. Ama kimse kusura bakmasın, kimse kimsenin hakkını yemesin. Bakın Akit Medya grubu gerçekten bu anlamda yıllardır mücadele etti ve her defasında herkes susarken, herkes sırtını dönerken, diline bile almak istemeyen ve maalesef bizim kesimden olan insanların da gözlerini yumup kulaklarını tıkadıkları günleri biz yakinen gördük. Ama Akit Medya susmadı ve bugün tabii ki yine susmayacak ve bu nedenle de kadınlara yönelik bu tür bir dayatmayı, yani hem kadına hem erkeğine zulmeden bu uygulamayı, bu sözleşmeyi elbette dilimize geldiği müddetçe de anlatmaya çalışacağız. Çünkü bunu maalesef fırsata çeviren insanlarımız var. Peki sizce nasıl bir sözleşme yapılması lazım veya sözleşmeye gerek var mı? Eksik olan nedir?
Bence kendi toplumumuza uygun olarak örf adetlerimiz, geleneğimiz ve İslami çerçeve içerisinde bir sözleşme uyarlanıp ona göre yapılması da uygundur. Hem bizim insan cahil değildir ki. Bazen mesela kusur kabahat olur ama evliliği çözememiş. Bizim insanoğlu evliliği çözememiş. Hani kadına şiddeti güya önleyecekler değil. Yani kadının şiddeti önlemektense bence değil, yani o bir bahane de. Şimdi bizim insanda şu var. Mesela evliliğin ne olduğunu bilmiyor. Evlilik bir terazi demek. Bir terazidir. İdare edici olmak. Benim de buradan şahsi düşüncem, yani birbirimizi idare etsek bence çok güzel bir hayat olur. Bu sözleşmelere gerek yok yani bence. <laughs>
Tabii ülkemize bir sürü rengarenk insanlar var. Onlar bunu daha çok ele alıyorlar. Bunun mücadelesi veriyorlar. Kadıköy'de de birçok insan çıktı. Bunu protesto etti. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bence onlar işte dediğim kesimler onlar. Biz aydınız ama aydın gibi gözüken kesimler yani. Bu kalemun cinsi bence. Daha büyük bir tabir kullanayım, bu kalemun.
Bu kalem, evet.
İçimizdeki bu kalemun renk değiştiren. İstanbul Sözleşmesi oturmasaydı, mesela şimdi oturmadı, Müslümanlar tepki gösterdi, bizim millet tepki gösterdi. Bu çok güzel bir netice. Akit Gazetesi'ni ben takip ettiğim için gördüm yani. Onların çalışması güzeldi bu faaliyette. Ama şimdi bakıyorsun mesela onlar ne yaptı? Diyelim ki sözleşme iyi çıkmasa, kötü çıksaydı değerlendiriyorlar. Ha çok iyi diyorlar. İyi çıksa gene diyorlar ki biz yaptık. Halbuki hiçbir şeyde bir menfaatleri yok bize ha. Külleyekün zarar yani bize.
O zaman bu güzel sohbeti dilerseniz bir ayetle noktalayalım. Bakın efendim ne diyor Kur'an-ı Kerim'de hep Allahu Teala. Bakın ey insanlar diyor. Doğrusu biz sizi bir erkekle bir dişiden yarattık. Düşünüp ibret alasınız diye her şeyden, yani erkekli ve dişili iki eş yarattık. Bakın sadece bu ayetten bile aslında üçüncü bir cinsiyetten bahsedilmiyor. Yani ya kadınsınızdır ya erkeksinizdir. Ama şimdi sözleşmede öyle bir maddeler var ki üçüncü bir kimliği ortaya koyuyor. Yani renginiz Bambaşka. Cinsiyetiniz bambaşka. Yani ahlaksızlık almış başını gidiyor. Tamam, bu bir hastalık olabilir. Bunun tıbbi olarak müdahalesi söz konusu. Ama ya kadınsınızdır ya erkeksinizdir. Bunun ortası olmaz. Erkeğin erkekle, kadının kadınla evlenmesi olmaz. Yani lutilik işte, alın size bir lutilik. Yani illaki kitaplarda okumak veya o taşlaşmış olan insanları gözlerinizin önüne koymaya gerek yok. Yani günümüzde de bu lutilik maalesef var ve o rengarenklere bu sözleşmenin feshedilmesi aslında en güzel yanıtı vermiş oldu. Allah bir daha o günlere o insanlara fırsat vermesin.
Amin.
Efendim çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Allah çalışmanızda daim eylesin.
Amin cümlemize.
Selamun aleyküm. İyi günler.
Aleykümselam. Sağ olun. Allah razı olsun. Efendim biliyorsunuz İstanbul Sözleşmesi feshedildi. Bu konuyu nasıl değerlendirirsiniz?
Vatanımıza, milletimize hayırlı olsun. Peygamberimiz biliyorsunuz sizin hayır gönlünüzde şer vardır, şer gönlünüzde hayır vardır. Allah bilir, siz bilemezsiniz. Şimdi bu İstanbul Sözleşmesi çoktandır konuşuluyor. Yani vatandaşlar tarafından, medya tarafından, basın tarafından. Yani bu geç oldu bile. Çok geç kalınmış bir karar. Ama zararın neresinden dönersen kabilinden, yani geç de olsa bu İstanbul Sözleşmesi'nden Türkiye'nin ayrılması hem vatanımız için, milletimiz için, İslam alemi için, Müslümanlar için, kadınlar için, erkekler için hayırlı olmuşsun, hayırlı olsun. İnşallah böyle bir daha hatalar yapılmaz. Yapılıyor, çok büyük hatalar yapılıyor. Görüyoruz, izliyoruz. Ne yapalım? Hatalar insanlar içindir. Yani Allah'tan başka herkes hata yapabilir. Peygamberler bile yapmış sallallahu aleyhi ve sellem, melekler de bile yapmış. Ama hatayı anlayıp hatasından vazgeçmek.
Burada olan o oldu yani.
Olan oldu. Bundan sonraki yani süreçte inşallah yani herkes hatasını bilsin. Yanlışını bilsin. Ve ben burada yanlış yaptım desin.
Bir erdem yani.
Tek tarafsız olalım yani. Herkes kim olursa, hangi dine, hangi mezhebe, hangi siyaset görüşe mensup olursanız tarafsız olmak lazım. Yani işin ucunda ölüm de olsa tarafsız olmak lazım. Tarafsız olmadığımız için, tek taraflı düşündüğümüz için, herkes kendine bakmadığı için, kendi hatasına, kendi yanlışına, bu durumlar herkes kendini bir teraziye koysa, tartsa, muhasebeye çekse, ya ben nerede hata yaptım, nerede yaptım? Kimse hatasını kabul etmiyor. Herkes başkasının hatasını, yanlışını aramanın peşinde. Bu iftiraya kadar gider yani. İftiraya kadar gidiyor. Onun için yani durumlar vahimdir. Tamam mı? Şimdi Türkiye'nin üzerine büyük oyunlar oynanıyor. Ama Allah bu oyunları görüyor, biliyor. İntikam alanların en hayırlısı Allah'tır. Öyle buyuruyor. Kim başta gelirse, hayırlı iş yaparsa, kim olursa olsun ya. Kim olursa olsun. Kim olursa, hangi ırk, hangi mezhebe mensup olsa, hayırlı bir vatanımızı, milletimiz için hayırlı bir iş yaparsa onun yanındayız. Kim şer bir iş yaparsa onun karşısındayız.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Allah'a emanet olun.
Çok sağ olun. Efendim İstanbul Sözleşmesi kaldırıldı. Neler söylersiniz?
Yani çok mutluyum.
Ama kadınlar diyor ki biz diyor sözleşmenin kalkmasını istemiyorduk diyor bazı kadınlar. Neden istemiyorlar veya siz niye katılmıyorsunuz onlara?
Yani neden katılmıyorum? Önceden böyle bir şey var mıydı yani bu bizim şeyimizde? Kadınlar ne için istemiyormuş? Yani hak sahibi olabilmek için mi?
Yani güya sözleşme onları koruyormuş.
Ne alakası var ya? Koruyacak olan Allah-u Teala insanı. Allah korursa gerisi boş. Sözleşme insanı mı korur? Onca sözleşme vardı bunca zamana kadar. Olmadı mı? Yine oldu. Yine ölümler oldu. Yine işte kocası darp etti. Yine kocası öldürdü. Yani bunlar aslında bizlerin kadere iman etmediğimizden, kadere ve kazaya iman edersen Allah'tan bu senin imtihanın yani. Vade dolmadan ne diyor ayet-i kerimede? Vade dolmadan ne bir adım ileri ne bir adım geri diyor, değil mi? Tamam, eğer bu böyleyse o zaman ne olacak? Ya ayağın işte takılacak, şuradan şuradan takılacaksın öleceksin, ya kocan öldürecek, ya başka bir şey olacak. Olacak yani, bahane olacak.
Azrail'in tabii ki sebepleri mutlaka vardır.
Azrail ne demiş Allah Teala'ya? Ya Rabbi demiş, işte bana öyle bir görev verdin ki herkes bana işte kin güdecek. Allah Teala ne buyuruyor meleğe? Diyor ki ey diyor Azrail, onlar diyor senden bilmeyecek ki. Ya işte ayağa sebepler olacak, ya ayağa takılacak, ya diyor işte şeyden düşecek ölecek. Yani bunlar böyle. Özü, işin özü bu kardeşim. İşin özü bu. Kadere, kedere razı olacaksın. Bu senin takdirin, takdir ilahi varsa olacak. Onca o kadar şeyler alıyoruz, tedbirler alıyoruz, bilmem neler alıyoruz, değil mi? Olacak yine oluyor mu? Oluyor. Tabii ki tedbirimizi elden bırakmayacağız, yine alacağız ama yani İstanbul Sözleşmesi'nin içinde tek kadınları koruma şeyi yok ki, bir türlü pislikler var. Yani bunlar gitti, çok güzel oldu yani.
Zaten o dikkat çekiyor. Mesela ama yani protesto edenlere bakıyorsunuz, LGBT'liler bunu protesto ediyor.
Evet, ben çok memnun oldum yani. Evet, evet.
Yani ne erkek ne kadın.
Ahlak bozuluyor. Ahlak bozuldu artık yani. Bunun içinde, İstanbul Sözleşmesi'nin içinde bu da var. Ahlaki şey bozacak şeyler de var yani. Tek kadınları koruma şeyi olsa hadi tamam diyelim, tamam diyelim. Yani. Ama bunlar da var. Bunlar olduğu için ben çok sevindim. Yani Allah'ıma kurban oldum. Allah'ıma sonsuz sayısız şükürler olsun. Başkanımızdan Allah razı olsun, Cumhurbaşkanımızdan. İşte yani ortalık bu, feraha çıktı yani bu şekilde.
Ben çok sevindim. Yani böyle şeylerin olması bize yakışmaz. Biz Müslüman ülkesindeyiz. Osmanlı torunlarıyız. Değil mi? Bizim ceddimiz, şeyimizde yani böyle pis şeyler görülmüş mü? Görülmemiş. O yüzden ben sevindim yani. Çok sevindim. Allah razı olsun. İşte Cumhurbaşkanımızdan bunu kaldırdı şeyden. Çok güzel de oldu. İnşallah Rabbim bir daha da böyle şeyler göstermesin. Bugünlerimize şükürler olsun ki bunu da gördük yani. Ben çok rahatsız oluyordum yani.
Tabii şimdi mesela bu İstanbul Sözleşmesi'ni tersten bakacak olsak bile mesela diyelim ki bir erkek eşini şikayet etti.
Erkek erkeğe evlenenler oldu ya.
Hayır onu demiyorum, onu demiyorum. Mesela erkek arasa polis dese ki ben eşimden şikayetçiyim.
Erkek erkeğe yani.
Aynı sonuç geçerli. Mesela eşini, kadını evden kovabiliyor. Ya da kadın eşini evden kovabiliyor. Bu Türk aile yapısına uyar mı sizce? Yani bir erkek yani
Uymaz, uymaz ya kardeşim, şimdi Allah'ını seversen var ya bu kadınlar artık, ben kadın olarak kadınların bazılarından, hepsini demeyeyim, artık midem bulanıyor yani. Her türlü pislik, çirkeflik var yani. Giyim desen giyimlerine dikkat etmezler, kuşamlarına dikkat etmezler. Vay efendim, ben öyle giyinebilirmişim de erkek bana bakmasınmış. Öyle bir şey yok.
bu da taciz değil mi aslında?
Öyle bir şey yok. Öyle saçmalık mı? Evet, erkeği taciz ediyorsun sen. Ayağını geçiyorsun orada, parfümünü sıkıyorsun, tıkıdık tıkıdık yürürsen o adam sana bakmayacak mı? Bakar. Sen teşvik ediyorsun onu erkeğe. Erkeğe onu teşvik eden kadın. Etme, etme, o da sana saldırmasın. Yani.
Evet değerli izleyiciler, tabii ki tacizin
Çok yanlış. Yani kadınlar öyle var, öyle ki yani en ufak bir şeyde artık şey yapmışlar böyle. Ay kocam bana dokundu, şöyle yaptı. Ay ben gideyim bilmem ne yapayım. Bu ne ya? Bu ne? Evde dırıltı da olur, gürültü de olur, her şey olur yani.
yani evlilik yani bir eşya alıp satmak gibi bir şey oldu yani.
Bu ne?
Ya eşyadan beyaz eşya aldınız, ha koltuk takımı aldınız, adam karısını öyle görüyor veya kadın kocasını öyle görüyor.
Aynen öyle. Aynen öyle kardeşim ya, aynen öyle yani. İnsan bir fedakar olur eşine karşı, sevgi olur, saygı dolu olur. Bugün ne yaparsın? Kavga edersin, yarın barışırsın. Ne olmuş yani? Ne olmuş?
Tabii şimdi Avrupa'da aile yapısı bunu kaldırabilir.
Olabilir.
Bizim ülkemiz, bizim Müslümanlı.
Avrupa inşallah batacak, batacak. O Allah o Avrupa'yı şu İstanbul'da evliyaların, enbiyaların yüzü gözü hürmetine Allah'ım tez zamanda zaten gözüktü. Ucu gözüktü, gelecek. Allah onları böyle inanacak olanları Rabbim korusun. İnanmayacak olanları Allah'ım onları yerlerin diplerine gark etsin. O Umman denizine nasıl Firavun'u gark etti Allah, onları da öyle gark etsin. Heh.
Efendim tabii bakın değerli izleyiciler, hanımefendi çok güzel ifade etti ama yine söyleyelim. Tacizin, tecavüzün, kötü insan olmanın kadını erkeği yok. Suç da aynıdır, ceza da aynıdır.
Aynen öyle.
Ama biz ahlaklı ve erdemli olmalıyız. Kadınlarımız açısından baktığımız zaman aynı zamanda kızlarımızdır, ablalarımızdır, bacılarımızdır, teyzelerimizdir, halalarımızdır. Cennetin ayaklarının altına serili olduğu kadınlarımız, yani işte bu kadar dinimizin değer verdiği kadınlarımız Bizim her şeyimizdir. Varlığımızın sebebidir. O yüzden herhangi bir sözleşme veya bir sözleşme bu hassasiyeti ne öldürebilir ne de yok edebilir. O yüzden biz aile yapımıza sahip çıkacağız. Avrupa'nın, Amerika'nın, İngiltere'nin, Fransa'nın kendi ülkesinde yaşadığı rezalete bile önlem alamayan bu tür sözde uygarlıkların bize vermiş olduğu bu sözleşmeleri elimizin tersiyle itmeliyiz ki ittik de inşallah kendimize, kendi örf adetlerimize, inancımıza uygun bir sözleşmeye inşallah yelken açacağız. Ne diyelim, artık uyanık olalım ve maalesef işte o kafirlerin de diyoruz ya, işte o komple küffarın yayına ok olmayalım. Lütfen o küffarın yayındaki ok olmayalım. Kendi yayımızda, kendi okumuz olarak lütfen istikamet üzere olalım. O zaman hiçbir kadının değil herhangi bir bedenine zarar verilmesi, saçının teline dahi zarar vermez bir Müslüman. O anlayışa inşallah yaklaşacağız Allah'ın izniyle. Ama ne diyelim, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşene dek hoşça kalın.